Herkese merhabalar, Şehirde Arı sayfasına hoş geldiniz. Bugün on beş Nisan iki bin yirmi üç, beşinci kovanımızın, yani yeni aldığımız kovanımızın ikinci kontrolünü gerçekleştireceğiz. Şimdi geçen haftaki yaptığımız kontrollerde bir kovanı ilk aldığımızda neler yapmamız gerektiğini göstermiştim. Bugünkü yapacağımız kontrolde de günlük yumurta ile ana arının kontrolünü yapacağız ve kovandaki kapalı yavrularla nektar durumunu kontrolünü yapacağız. Şimdi yarım şerbetliğin altında az bir miktarda geçen hafta vermiş olduğumuz şerbet bulunuyor. Onun dışında da biraz arı yoğunluğu var. Şimdi çıtalara bakmak için de mengene ile çıtaları propolisten ayırıyorum. Arıların da aşağı inmesi için hazırlamış olduğum kekik naneli sprey sıkarak yukarıda çıtanın üstünde bulunan arıların hepsini aşağı indiriyorum. Bu da körük yerine geçiyor, öyle düşünün. Şimdi ikinci çıtamızdaki arı yoğunluğumuz iyi seviyede ve, ve çıtada biraz polen bulunuyor. Onun dışında bir günlük yumurta göremedim. İkinci çıtada da birazcık kapalı yavruyla günlük yumurta var. Herhangi bir gelen nektar yok. Sadece geçen hafta burada bulunan yavruların bir kısmı çıkmış ama peteklerde günlük yumurta var. Şimdi benim kamerada makro mod olmadığı için bu günlük yumurtaları çıtadan gösteremeyeceğim ama fotoğrafla bunları size tekrardan göstereceğim. Şimdi fotoğrafta görmüş olduğunuz peteklerin bazılarında birkaç tane günlük yumurta var. Bunu gördüğünüz zaman endişelenmeyin. iki bin yirmi üç yılının yeni döllenmiş anarısı olduğu için acemilikten bazı peteklere bir yerine birkaç tane yumurta atacaktır. Zaten birkaç hafta sonra da bu rutine girerek buradaki birkaç tane gördüğünüz yumurtalar tek bir yumurtaya geçmiş olacak. O yüzden bunları gördüğünüzde yalancı ana arı diye heyecanlanmayın. Bu sadece ana arının acemiliğinden kaynaklanıyor. Onun dışında günlük yumurta da bu şekilde. Günlük yumurtayı da görmek için arkadaşlar çıtanızı kırk beş derece açıyla güneşe doğru tuttuğunuz zaman rahat bir şekilde günlük yumurtaları görürsünüz. Dördüncü çıtada da kapalı yavrular var. Buradaki çıtam da zaten biraz eski bir çıta. Gördüğünüz gibi biraz siyah dönmüş kahverengilikten. Seneye bu çıta kullanılmaz hale gelecek. O yüzden dört senede bir çıtaları da yenilememiz gerekiyor. Şimdi geçen hafta yaptığımız kontrollerde kapalı yavrulu çıta miktarını görmüştük. O yüzden kapalı yavruların bir kısmı petekten çıktığı için arı popülasyonumuz iyice artmış. O yüzden bugün kovana yeni çıtalar vererek kovanı biraz rahatlatacağız. Beşinci çıta da kapalı yavrulu bir çıta ve burada çıkan gözlerin yerisine ana arı günlük yumurta atmış. Şimdi buradaki çıtada birkaç bir şey anlatacağım. Bıçakla göstermiş olduğum iki tane yüsük ana arı yüsüğü. Arılar kovandaki ana arının başına gelebilecek herhangi bir olaydan dolayı her ihtimaline karşı peteklerin bazılarına bu şekilde ana arı memesi oluşturur. Bunların içinde yumurta olmadığı sürece bunları kesmekle uğraşmayın. Sadece bize zaman kaybı yapıyor. Ben de kesiyorum ama bunu kesmenin de fazla bir yararı yok. Çünkü biz onu kestiğimiz zaman işçi arılar yenisini zaten yapıyorlar. Onun dışında gördüğünüz gibi bu çıtada biraz da polen var. Sarı, turuncu ve mor şeklinde polenler gelmiş. Yani bu heves memelerini isterseniz kesebilirsiniz, isterseniz kovanda bırakabilirsiniz. İçinde yumurta olmadığı sürece bize bir tehlike oluşturmuyor.
Sadece kovanın acil durumlarda kullanmak için yarattığı heves memeleri. Altıncı çıtamız da kapalı yavrulu bir çıta ve ana arımız da burada gördüğünüz gibi. Belfast ana arımız şu an yumurta atmak için boş gözler arıyor. Bu çıtamız komple yavrulu bir çıta ve bazı arıların bacaklarında çiçeklerden topladıkları polenler var. Bunları da çıtalara yerleştirmek için boş yer arıyorlar. Zaten polen ve bal bir kovanın en değerli besindir. Bunu unutmayın. Şerbet hiçbir zaman bunun yerini tutmaz. Duvar çıtamız da kısmen yavrulu bir çıta. Burada herhangi bir nektar kalmamış. Normalde duvar çıtamız komple nektar ve polenli bir çıta olması lazım ama ana arıda günlük yumurta bırakarak kapalı yavrular meydana gelmiş. Şimdi bu çıtanın üst taraflarında nektar var. Orta kısmında işçi arı gözleri var. Alt kısımlarda da arılar polen doldurmuşlar ve birkaç tane de erkek gözü var. Şimdi çıtaya baktığınızda petek hizasında kapatılan kapakçıkların hepsi işçi gözleri. Yani buna baktığınız zaman petekler dümdüz bir şekilde gözükür. Çıkacak olan erkek arılar da bu gözlere sığmadığı için bunların kapakları konik şeklindedir. Yani bombeli bir şekilde bir yapısı vardır. Şu an zaten elimle de gösteriyorum. İşçi gözleriyle erkek arı gözlerini bu şekilde ayırt edebilirsiniz. Çıtanın üst taraflarında da parlayan nektarları görebilirsiniz. Ama bu nektar değil, şerbet. Çünkü güneşte buna baktığımız zaman altın gibi parlamıyor. Geçen hafta vermiş olduğumuz şerbetten bir kısım şerbeti bu peteğe doldurmuşlar. O yüzden bu çıtamız nektarlı, polenli ve kapalı yavrulu bir çıta. Burada günlük yumurta göremedim ben. Çıtanın arka kısmı da aynı şekilde. Şimdi buradaki erkek gözlerini normalde kesmem gerekiyor ama çok az bir erkek gözü olduğu için bunları kesmekle uğraşmayacağım. Erkek arı gözlerini kesmemdeki sebep de şu. Bizim anarımız döllü olduğu için erkek arıya ihtiyacımız yok. O yüzden kovanda bulunacak erkek arılar balları tüketeceği için ben kovanımda erkek arıları istemiyorum. Ve gördüğüm çıtalarda da yüzde beşten fazla bir erkek arı gözü varsa bunları kesiyorum. Eğer yoksa da kesmiyorum, bırakıyorum. Şimdi kovanı biraz rahatlatmak için arılara petek kabarttıracağız. Bu yüzden ham peteklerimizi kovana vereceğiz. Bu ham petekleri kovana verirken de ben Profesör Doktor Muhsin Doğaroğlu'nun yöntemini kullanıyorum dört senedir. Bu yöntem de şu şekilde: kabartılmamış ham petekli çıtanın bir tanesini yarım şerbetin yanına, diğerini de duvar çıtasının yanına veriyorum. Yani bu on çıtalı bir kovan olarak düşündüğünüzde yarım şerbetlik bir, hemen yanına kabartılmamış bir tane petek veriyorum. O da ikinci sıra olmuş oluyor. Diğer çıtayı da duvar çıtasının yanına veriyorum. Yani dokuzuncu sıraya vermiş oluyorum. Ama dediğim gibi bu aldığımız çıtalardan ben hiç memnun kalmadım. Bir daha da bu şekilde bir çıta almayacağım. Bu hazır bir çıtaydı. Ölçüleri çok garip ve petekler çıtalara tam oturtturulmamış. Şimdi bizim amacımız petekleri kabartıp arıyı bal hasadına yoğun bir şekilde sokmak. O yüzden Bu yöntemi her hafta yapacağız ve her petek kabartıldığında kovana kabartması için yeni kabartılmamış peteklerden vereceğiz. Şimdi kovana arıların hem petek kabartması için hem de dışarıdan nektar ve polen gelene kadar ikiye bir oranında pancar şekerinden yapılmış şerbetimizi vereceğiz. Bu ikiye bir oranında da iki kilo şeker, bir kilo ya da bir litre su. Bu şekilde düşünün. Bunları sıcak suda iyice erittikten sonra soğutup kovana veriyoruz. Şerbeti mümkün olduğunca da soğuk verin çünkü sıcak olduğu zaman arıların dillerini yakıp ölmesine sebep olursunuz. Kovanda da varroa mücadelemizi yaptıktan sonra kovanımızı kapatacağız. Benim bu haftaki kontrollerim bu kadar. Haftaya tekrardan görüşmek üzere. Beni seyrettiğiniz için hepinize teşekkür ederim.